Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber döner efsanesi oynuyoruz. Sizinle birlikte bugün döner efsanesi olacağız. Ben ee, yeniden başlatamıyorum. O yüzden kaldığım yerden devam edeceğim. yirmi yedinci gündeyim. Hemen başlayalım. Dönerlerimizi keselim. Ee, biraz meşgul olabilirim. Ara sıra konuşamayacağım belki. Olabilir.
Sorun değil.
Hemen şuradan. Tamamdır. Geliyor abicim döneri. Ben bir tane daha çıkarmadım mı? Ee, hadi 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 hadi. Hemen şunu da doğrayalım. Hemen hemen hemen. Sosu da sık. Hemen şuradan sosu da sık. Hemen şuradan sosu da sık. Tamam, al abicim. Seninki de geliyor ablacığım. İlk önce abimize verelim. Abimiz önceden gelmiş. Turşu koymuşuz. Tamam. Şimdi hemen geliyor geliyor geliyor. Geldi bile geldi bile. Hemen bir kola. Tamam. Meyve suyun da geldi. Hemen seninkini de hazırladım. Hemen al abicim. Geliyor geliyor geliyor. Hemen sen al kolanı. Al şunu bunu. Sen git abicim. Tamam, seninki de geliyor. Döner kesmeliyim acil. Tamam, şu sos sıksın. Hemen sen sar buradan. Geliyor. Kolalar. Hemen sosunu da sıktım. Geldi geldi geldi. Kaç. Kaç git bakayım sen. Hemen çalmaya kalkışlarına başladılar. Arap geldi. Pahalı satı, satma diye bir şey olsa satardım. Araplar pahalı çünkü. Zenginler.
Geliyor, geliyor, geliyor. Hemen iki saniye. Ablacığım sen bir kola bir şey mi istiyordun? Tamam. Geldi. Hemen şuradan. Şurayı da. Al abicim geliyor. Tamam. Üzülmeyin siz. Abo patates azalmış. Hemen bir patates doğrayalım. Döner keseceğim. Bir dakika, bir dakika döner kesiyorum. Abo adamın şeye gidecek. Tamam. Onu da kurtardık. Şimdi hemen pişmesini bekleyeceğim. Hemen kolamızı, meyve suyumuzu. Ben her şeyi yenileyim şuradan. Tamam pişti. Hemen geliyor. Hemen geliyor. Hemen sen sos sık. Tamam sar. Geldi geldi geldi. Hayır, bir tanesini sossuz gönderdim. Bir şey olmaz. yüzde doksan dört istiyorlar. Tamam al ablacığım. Ee, al ablacığım. Tamam alabilir. Sossuz yapmıştık çünkü onu. Hemen şuradan şunu da sıkalım. Tamam. Aa, az kalsın sarıyordum bak yine. Geliyor geliyor geliyor. Sen bak paranı vermiyorsun, kaçıyorsun hemen. Ver şunu hele. Tamam. Bu neyse süre bitiyor. Vermeye gerek yok hiç. Al bir dönerini bari. Tamamdır. Bugünlük işimiz bitti. Şuradan hemen paramızı yüz otuz iki yapalım. Oo, paramız bayağı bir olmuş. Bakalım dükkandan ne alabiliyoruz. Evet, buradan ee,
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
hmm,
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu
tamam bu güzelmiş, bu güzelmiş. Bunu sevdim, ben bunu alacağım. Hemen buradan diğer günümüze geçelim. Hemen şöyle dönerlerimizi doğrayalım. Patatesler.
Sorun değil.
Ver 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 ver. Turşu turşu. Sos da ver. Meyve suyu da ver. Tamamdır. Nerede kaldı? Patates. Pata pata patates. Patates. Patates gel patates. Şimdi müşteriler geçecek patates. Senin yüzünden. Abo sossuz gönderdik onu. Neyse. Sıkıntı yok. Hemen şunu doğrayalım.
Tamam. Üstüne tıkladığımızda oluyormuş. Tamam, bunu öğrenmiş olduk. Aa, onu da sossuz gönderdim. Çok fazla sossuz gönderiyorum. Hemen neyse. Hemen şöyle al abicim. Hemen iki kola. Sar şunu. Hemen sosumuzu da sıkalım. En küçüğe koymuşlar bir de görmeyeyim diye herhalde. Öyle bir yer ki. Neyse biz hemen şöyle devam edelim. Aa, onu da soslu gönderdik. Neyse. Hemen meyve sularını, sosları ver. Soslar çok kullanmışız. Yok yok git sen. Gelme git. İki meyve suyu al. Bir meyve suyu daha. Tamam. Geliyor geliyor ablacığım geliyor. Al meyve suyunu da. Şunu. Tamam. Geliyor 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 geliyor. Sık şunu. Tamamdır. Hemen buradan sosunu da sıkalım. Tamam. Bunu da gönderdik. Bunu da sosunu sıkalım. Hemen git sen. Tamam ablacığım geliyor geliyor. İki saniyede hemen. Ne demek? Çok hızlıyızdır biz. Kesinlikle öyle. Dayı al, al ablacığım al. Al al her şey bitti al. Al işte. Her şey bitti, ne yapacağız şimdi? Hemen şuradan patatesleri kızart. Sos. Patates gel patates. Patates patates gel patates. Tamam, dönerlerimizi doğradık. Ne iki saniye falan. Tamam gel sen de hemen. Hemen şöyle tamam. Abo gitti o. Hiç fark etmemişim. Gitti sinirden. Aa dur sen dur bari. Al kolanı sen. Ben de bir şey var zannediyordum. Çok bir şey istiyor zannediyordum. Al sen de, al sen de, al sen de, al sen de. Git buradan hırsız. Tamam. Hemen şuradan sosunu sıkalım. Hemen iki kola. Güzel. O parayı da almak istiyorum. Ama alamayacağım gibi. Hayır sarmamışım.
Abi dönerini veremedik adamın. Adamın dönerini veremedik. Neyse bugün de bitti. Arkadaşlar bir daha görüşmek üzere. Bir daha görüşmek üzere. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.